Yaklaşık üç aydır koronavirüs tedavisi gören Antalya, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten iyi haber var değerli izleyenler. Böcek altmış dört gün sonra yoğun bakımdan normal servise alındı.
Ben önce gelmemişimdir buraya.
Uyumadık. Hiç kimse uyumadı ee, ve sonunda bugüne geldik. Gerçekten çok zorlu bir süreçti.
Ve o zorlu yoğun bakım süreci tamamlandı. Muhittin Böcek normal servise alındı.
Hekimlerimizin kararıyla ev tipi ventilatör desteğiyle yataklı servisimize alınması uygun görülmüştür.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı on yedi Ağustos'ta yakalanmıştı koronavirüse. Sağlık durumu kötüleşince yedi Eylül'de yoğun bakım ünitesine alınan Başkan Böcek, yirmi dört Eylül'de de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilmişti.
kırk altı zorlu günü atlatarak bugünlere geldik. Oradaki hemşire hanımlar, personel, doktor arkadaşlar çok özverili çalıştılar.
Tedavinin başlamasından tam altmış dört gün sonra sevindirici haber geldi. Muhittin Böcek yoğun bakımdan yataklı servise alındı.
Başkanımızın tedavisi tabii aynı ciddiyetle ve ekiplerimiz tarafından devam edecek olup tamamen risk ortadan kalkmamıştır.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mustafa Ender Terzioğlu sıkı takibin süreceğini belirtti.